Hopmadızamsa kanalıma qoşulmamısınız. E, Bu gün Minecraft-ın 10-cu bölümü ilə qoşunuzdayam. Yadınızdansa keçən bölümde dedim ki bir ot tapmışdım. Hələ o deşikdən 40 dənə ipək tapmışdım. Bu adı bilmirəm idi. Bunu tapmışdım. Atımla gətirməyi çox üstlüyəm. Dostlar baxın indi atıma hədiyyə verəcəm. Atım üçün gətirə bir şey zəltəcəm. O kara koyun düz burada burada. O bir tane daha koyun burada. Gelin buraya gelin buraya. Düz benim kabağımda da elbette ki onları götüreceğim. Gelin buraya indi indi indi. İndiye kadar sizi buraya koyarım. Gelin. Gelin. Gel sana gel sana gel. o oh, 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 gel sana. Gelin buraya gelin buraya. Geçin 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 geçin. Geçin. Koşun bir tane bal attın o. Bir də sənə. Bir də sənə. Vah, bululmadı. Axmaqdı. Oxur etmədi heç. A, samallarım itmişib dostlar. Samalları qaramızım ki. Onların uctanlarıca burakim, qonluları da, da toyuqlarım. Eh. Qonlular bir dənə bu toyuğa verim. Al sənə. Ay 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 gibi güvendi hanım değil. Gel lan. De, bir de bunu. Ye, bir tane de ettim dostlar. Daha bir tane var. Onu da onlara vereyim ben dostlar. Biliyorsunuz ki, ay getir abi. Benim o mesela şöyle getirmişim. bir tane de orada. O gün görmüştüm. Atamın Atım. Gözüm atım. Heh, burada da. Bir de benle koştunuz. Ne de verem ha. biter. Doğa verem verem. Koşam. Gel hele. Hani. Gel git hele evine. Gel git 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 gel gel Kalk kalk. Kalk. burada. Ben sana... o 15 tane de var. Tamir haritacağım. Ona zırh. mı?

nerede çıktı? Nerede çıktılar? Gel buraya. atı toptu. Top, Ay bir korktu eh. Bunlar nerede çıktılar? Nerede çıktınız? Daha koymadan çıkın. Daha size koymadan Kalın burada. Gel buraya. Bırak biraz sıhhat et. Ooo orada da saman koydu. Dostlar şimdi şişeler mi? Hiç burada zombi yoktu. Zombi yer için darı akmışım. bu kadar. Uduna seyrettim dostlar. Fanlar var mı? Fanlar değeri mi? Bir şey bu kadar. Enini biraz az edeceğim. Bir tane yere gitti, bir tane yere gitti. Her sefer bir tane kuma çok azdır ama çok lazımdır. Bu evi etmek için bana o kadar lazımdır. Şat. ah bu kadar basit dostlar. Bunu böyle de etsem ya ya ya.

piri çıxıb. Bunlar hordan çıxıllar? Yer yoxdur, qovurdu. Bulanaca çıxıllar. Gəl orada sənin üçün gədim, çıxsa. Ha indi gedim. Va va va. İndi baxım dostlarım arayıb. Dostlar. Ekal evdə. Uy, buraya nasıl gireceğim ya? Hah, yedi tane taş. Hadi buraya vuracağım. Ve atıma bir... Wow. Etmek istiyorum ama hal etmeyeceğim. Aaa, zor onu. Ben istemiyorum. Ben bir zor. Oradasın. Ben bir zor. Orada etmişsin, batmışsın. Öldüğüm gün bakın dostlar. Öldüğüm gün demir zırhıyla ölürüm. Otum günü ölürüm. Demir zırh. Üç tane demirim var. Ona göre. Bence indi gelecek. Uf Haner. Bunu da edeceğim. Ama hala yok. Bir de bundan edeyim. Damir, ha bir tane Bulundu, Demir de Bunu da alayım. Damir var ama topacağım. Damir de hala gitti. Buradan aktar aktar Burası Buradan çıkartma. Za zar زر ندی، زر، اوه زر ندی، تمیر Bir. Of. Eve bulmadım dostlar. Huh. O zahra yoktu ya dostlar. Bir zahra. Topa yemedim. Bütün damirimi verdim ona. Ama yaşanmaz. Evime bazı göreceğim. Aa, bu fidancıkları bırakıyorum. Voltam getirim. Eh yatan süre geldi dostlar. Artık 8 dakika gelme. 7 saniye oldu. Vokna test geçir. Dostlar. Ha. Vay. Vay. Bu atlar. Ne geçiyor geçir. Kara kuyumlar talih etti beni. Ne çocuklar okur. Gel demir. O demir. 9. bölümde demir toptuğum yere geliyorum dostlar. Demir toptuğum yere. O tarafı idi. Buradan bir oda demir topmak istiyorum. İlk olarak size bir şey göstermek istiyorum dostlar. Çok yakışıklı bir şeydir. Gösterdikten sonra Bakın dostlar. Otumu bura bağlayacağım. Bakın. Ee, bura deyildi. Fener. Feneri bana. Pis. Bunu koyuram. Elektronikleri vurup. Belə edersin. Ee, bir dedim için bir bu kırmızıdan edeyim. Nere değildi? Kırmak olur. Oh verildi. Korktum vermez. Yukarı koyurdu. Hah. Bakın dostlarınca açıldı. Götürümün de bunu. Bu tamir şeyi de götürün. Onu da götürün. Size bir şey de göstereyim dostlar. Benim fanarkam onu. Fanarka değil o. Doktor. Ne koyuyor? Öp buraya koyuyorum. Ee, böyle bir şey diyeceksen. Sonra da bir bura. Bunu. Sabit. Evet, gör gör gör. elemeni dostlar. Evet ah. yani dostlar madene gidene kadar bu videonu dayandırırım. Aa kara koyun. Dostlar bakın kara koyun gelip bura. Dostlar. Buradan yine maden toptum. Burada damir madenidir. Geze geze toptum. Damirler doludur. Dolu. Ona, ona. Burada damir madeni de olabilir. Her yerde damirler var. Yağacağım elbette. Ben bilmedim o çukur oradaydı. O mağara. İtirdim mağaranı. Buru. Aa ata bak. Uy. İnebilseydim ona hiç binerdim. Hayır tamirdin ama tamir halalık bana lazımdı. Buna göre de mağaranın tafına kadar yine video da indirim. Salam dostlar. Madeni tapa inmediğim için azın için. Kuyunun çiftliği ettim. Buna göre bana da. Gözəl üzlü quyunlarım var. Bu köləni də bura gətirdim ki, ə, mənim işlərimlə məşğul olsun. Ə, i̇ş məşğul olmasa, onu köpərlə başına vuracağam. Au, çox bahalı sədirsən. İstəmirəm, səfər. Bunu da alın, pulları da quyunlarımı gətirəcəm. A, qara qoyun ortamışı. Oy. Da bu tuyuqlar ne kadar tuyuğun vurmuş. Her saniye yeni yumurtalar koyuyorlar. Dostlar. Vurmanın yumurtaları bu kadar var ki artık. Yumurta ile. Bakın dostlar ne kadar yumurta var. 16 tane yumurta var. Gel buraya kara koyun. Bak köylü. Buna bakacaksın. Baktığın süreci sana bir yogurt vereceğim. Rastlanma. Rastlanma. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Evet, <laughs> Allah. Şimdi kalan koyunlarımı aktaracağım. Aa bir tane de burada koyun var. İnekmiş. İnek istemiyorum git buradan. Uzaklar. Bakın dostlar vedere mende olsaydı. Dostlar şimdi vedere'ni getiririm. Size bir şey göstereceğim.